Bugün beni yalnız bırakmayan bütün Efeler halkına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Bir sözümü daha yerine getirmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Seçimden önce neler yapacağımı Efeler halkına anlatmıştım. Bunun yüzde doksan altısından fazlasını gerçekleştirdim. Bir belediye ilk kez, nerede duydunuz fabrika kurduğunu? Biz kurduk, Efeler Belediyesi kurdu. altmış beş kadınımız orada istihdam ediliyor, iş buluyor, para kazanıyor. Onları belediyeyi başkan olduğum zaman sıfır olan kreş sayısını beşe çıkardık, beşe. yedi yüz elli iki öğrencimiz orada eğitim görüyor, İngilizce'de eğitim görüyor okul öncesi eğitimlerinde. İlk kitap kafeyi açtığımız zaman inanın o açılışa gelen arkadaşlarımız vardır içinizde. Çok merak etmiştiniz değil mi? Nasıl bir yer açılacak diye. Bugün on beşincisini açıyoruz. Her mahalleyi açacağım. Her çocuğumuzun okuldan sonra tatil günlerinde bilgiye sahip olabilmek için bu mekanlardan yararlanmasını elbette sağlayacağım. Bütün geleceğimiz onlar. Bizi yönetecek olan çocuklarımızın bilgili olması gerekiyor. Onlar bilgili olacak ki fikir sahibi olacak. Hani bilgili olmadan fikir sahibi olanların ülkeyi ne hale getirdiğini hep birlikte gördük. İnanın ki on beşinci değil yirmiye yakın, seçime kadar yirmi taneyi tamamlayacağız. Hava soğuk, uzatmak istemiyorum. Beni beş yıl boyunca yalnız bırakmayan Efeler halkıma, personelime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Alıyorsun değil mi?
Başkanım buradayız.
Evet. Tamam arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım buradayız.
Evet. Tamam peki.
Çok teşekkür ederim. Şey, şey bir yedik mi dedim. Şeyden sonra
Evet, elim nasıl durumu? Şey, geçebilir. Tamam.